Tarihte bilinen ilk polis gücü uzak bozkırlardan getirilen yabancı savaşçılardan oluşuyordu. Antik Atina'da devriye gezen bu birliklere Scythian Okçuları denirdi. Bu savaşçılar Yunan değildi. Atina'ya bozkırlardan getirilmiş bir topluluktu. Halk tartışırken, oy kullanırken ve meclis toplanırken. Onlar kalabalığın arasında sessizce dolaşır ve düzeni sağlarlardı. Kırmızı kıyafet giyerlerdi ve dikkat çekerlerdi. Ancak şehir içinde ok kullanmaları yasaktı. Yanlarında sadece kamçı, sopa ve ip taşımalarına izin verilirdi. Atina, güvenliği kendi vatandaşlarına değil, bu yabancı savaşçılara emanet etti. Çünkü bu insanlar siyasete karışmazdı ve tamamen tarafsızdı. Ayrıca bozkır kültürünün ünlü okçuları olarak savaş konusunda çok deneyimliydiler. Bazı tarihçiler bu bozkır okçularının proto-Türk kökenli olabileceğini öne sürüyor. Bu iddiaya göre tarihteki ilk şehir polis gücünün kökeninde Türk savaşçıları olabilir. Yaklaşık 300 kişiden oluşan bu birlik dünyanın ilk resmi polis gücü kabul edilir. Ancak ironik bir durum vardı. Düzeni sağlayan bu insanlar özgür insanlar değil, birer köleydiler.